Dijiport Medya takipçileri merhaba. Bugün Konuşan Ürünler programında Maray Makina'dan Yavuz Tütünoğlu ile beraberiz. Bugün Yavuz Bey ile beraber kestirimci bakım ve vibrasyon analizi üzerine konuşacağız. Aslında Konuşan Ürünler programında bir ilk olacak e, vibrasyon analizi ve kestirimci bakım konusu. E, Yavuz Bey, dilerseniz e, öncelikle Maray Makina'nın hizmetlerinden biraz bahsedelim. Biraz da sizi tanıyalım, sektör tecrübenizi tanıyalım istiyoruz.
Öncelikle kısaca Maray Makina'dan bahsetmek gerekirse iki bin on yılında kuruldu firmamız.
Lütfen.
Kuruluş amacı, ilk yola çıkışımız kestirimci bakım altyapısına sahip olmayan, cihaz ve personel altyapısına sahip olmayan firmalara bu anlamda ölçüm ve analiz desteği sunmakla başladı. Daha sonra cihazlarla ilgili e, satış noktası ön plana çıktı. Emerson'la birlikte online vibrasyon izleme sistemlerinin satış ve distribütörlüğünü e, aldık. iki bin yirmi yılının başından itibaren de portatif ölçüm sistemlerinin satış temsilciliği de Maray Makina olarak üstlendik. E, hem kestirimci bakım ölçüm hizmetleri bu anlamda firmalara sunuyoruz. Hem de e, bu cihazların, Emerson portföyünde e, bulunan cihazların e, satış ve servis sonrası hizmetlerini yürütüyoruz.
Yavuz Bey, bugün galiba vibrasyon analizinde sektörün Rolls Royce'u diye tanımlayabileceğimiz bu üründen <laughs> bahsedeceğiz. Daha önceki ismi C S I iki bin yüz kırk'tı, şimdi E M S iki bin yüz kırk olarak e, tanınıyor.
Doğrudur. I M S, aynen, aynen. Şimdi e, kestirimci bakım diyerek cümlemize başladık. Kestirimci bakım e, makinalardan tahribatsız alınacak ölçümler, bu ölçümlerin e, analizlerinin yapılması ve trendlerinin izlenmesiyle gerçekleştiriliyor. Kestirimci bakımın en büyük araçlarından biri de vibrasyon ölçüm ve analizleri. Çünkü e, aynı müzik notaları gibi her arızanın da farklı bir tınısı var. Farklı bir frekansta e, ses üretiyor diyelim buna. Ama e, insanın e, duyu eşikleri bu arızanın e, başlangıcından ilerlemesine kadar geçecek sürede algılama gücüne sahip değil.
Tabii ki.
Belli bir eşiği atladıktan sonra artık insan kulağı, insanın eli sıcaklık olarak, ses olarak arızayı yakalayabiliyoruz. Ama bizim amaçladığımız nokta insan duyularının çok çok öncesinde bu arıza yeni aşamadayken, daha ilk başladığı noktada yakalamak, trendini takip etmek ve bakıma ne zaman gireceğimizin kararını verebilmek. O yüzden elimizde de güçlü bir araç olması gerekiyor. Bu anlamda bize en detaylı bilgiyi veren vibrasyon ölçümleri. I M S yirmi bir kırk cihazımız da bu anlamda e, Birçok donanıma sahip, hem vibrasyon ölçümleri, analizlerini yapabilmek anlamında hem de arızaların kök nedenini bulup bir daha tekrarlanmaması adına yapılacak aksiyonları alma noktasında bize çok ciddi uzmanlar sunuyor.
Peki az önce de bahsettiğimiz gibi aslında burada temel amaç arızayı önlemek ve bunun için önlem almak.
Hı hı.
Bu bize işletme maliyeti ve bakım maliyetleri açısından ne tür avantajlar sağlıyor?
Hı hı. Ee, çekim öncesinde bir işte makinaların ömür ve zaman ilişkisinden bahsettik. Çalışan her makina titreşir. Yani aslında her şey titreşir. Ve e, dönen, çalışan her aksam da bir doğal aşınmaya sahiptir. Yani dönen bir rulman, çalışan bir dişli grubu e, beklenen bir aşınma ömrüne sahip. E, ama bazen tasarımdan, işte bazen hatalı bakım uygulamalarından bu e, doğal ömründen çok çok önce arızalar meydana gelmeye başlıyor. E, ve biz <clears throat> bu arızaları yakalayıp takip edemezsek fonksiyonel bir hasara dönüştüğünde, örnek olarak işte bir rulman hasarı ortaya çıkar. Ee, biz burada buna müdahale edemezsek ikincil hasarlar dediğimiz hasarlar meydana gelmeye başlar. Yani bu rulman bağlı olduğu mili hasarlar, bu rulman içinde bulunduğu yatağı hasarlar gibi en e, ne diyelim hafif etkileri bunlar. E, bu noktada sadece bir rulman değişimiyle e, giderebileceğimiz durumu artık komple bir mili yatağı değiştirerek çok daha yüksek bakım maliyetleriyle karşılamak zorunda kalıyoruz. Bu noktada da müdahale edemezsek e, ikincil hasarlardan sonra artık yıkıcı hasarlara dönüşme ihtimali yüksek. Eğer bu çevre tabanlı, çevreyi etkileyebilecek bir sisteme ait bir ekipmansa bu sefer e, çevresel problemlerle, e, hani Allah göstermesin, çevresel felaketlere kadar gidebilecek etmenlere sahip.
Kesinlikle.
Ama özele döndüğümüzde e, bir bakımın, bir bakım yöneticisinin en büyük amacı e, arızayı yakalamak, takip etmek ve doğru noktada bakıma karar vermek. Çünkü e, artı değer üretim. Üretimin sürekliliğini ne kadar sağlarsam ben o kadar başarılıyım demektir. Çünkü bakımın diğer bir adı da görünmez üretim şeklinde e, tanımlanır. E, dediğim gibi bir bakım yöneticisinin, bir bakım personelinde en büyük görevi arızayı bulmak, nedenini tespit etmek ve doğru zamanda duruşa getirmek.
Program öncesinde biraz inceleme şansımız oldu ürünü ama beni etkileyen çok fazla özelliği var.
Hı hı.
Ben sabırsızlıkla ondan bahsetmek isteyeceğim.
Evet.
yirmi metre mesafeden ölçüm yapmaya imkan sunan ve okuyucu bant ihtiyaç duymayan sensörü, aynı zamanda buffer özelliği veya üç eksenli sensörü gibi.
Hı hı. Hı hı.
Dilerseniz bu ekstra özellikleri de sizden dinleyelim.
Evet. Hani gerçekten Çok özelliği var ama dediğiniz gibi ön plana çıkartıp kullanıcının işini kolaylaştıracak noktaları biraz tarif etmek gerekir. Vibrasyon analizinde her şeyden önce olmazsa olmaz doğru deviri belirlemek. O ekipman bir frekans konvertörüyle değişken devirli sürülebilir. Prosesten aldığı bir basınç, bir sıcaklık bilgisi noktasında motor devrini değiştirerek prosesin ihtiyacı olduğu oranda ürünü, havayı ya da işte sıcak suyu sisteme verebilir ve değişkenlik gösterebilir. Birçok arıza dönme devrinin tam katlarıyla kendini gösterir. Belli spesifik arızalarsa dönme devrine senkron olmayan katlarda, dönme devrinin katlarında kendini gösterir. Devir belirlemek önemli. Bugüne kadarki birçok teknoloji bir yansıtıcı bantın mil üstüne yapıştırılması ve oraya yansıyan lazerin var yok prensibiyle devri okuyup cihaza kaydetmesiyle sağlanıyordu. Ama dönen bir sistemi ya da kontinu bir sistemi durdurup oraya bant yapıştırıp tekrar start vermek, işte bir değirmen grubu değerli bir maden işliyor.
Evet.
Dakikası bin dolarlar, bin eurolarla telaffuz ediliyor. O sistemi durduracağım, bant yapıştıracağım ki her makine için dur kalk risktir. Bu sistem SpeedU dediğimiz yansıtıcı bir refrakter yüzeye gerek duymadan milin üstüne lazer teknolojisi kullanarak tuttuğumuzda devri çok hızlı bir şekilde bize okuyan bir sensör sahip aynı zamanda cihazımız. Yaklaşık yirmi metre mesafeden devri kesin bir doğrulukla okuyup bizlere verebiliyor ki bizler de analizlerimizi doğru şekilde yapabilelim. SpeedU bu açıdan hem bize bir zaman kazandırıyor hem de devir kesinliği anlamında bize çok yardımcı olan bir devir sensörü diyebiliriz buna. C S I'dan bahsetmiştiniz. C S I teknolojisiyle gelen P Q ölçümleri dediğimiz, şu anda Emerson'un patentinde olan bir ölçüm teknolojisi. Saniyede yüz iki bin örnekleme alarak e, mekanik kökenli rulman ve dişli e, arızalarına odaklanan bir teknoloji. Kabaca tanımlamam gerekirse. E, yeni versiyon cihazlarımızda P Q Plus diye bir seçenek geldi. Bu bir kullanıcı dostu arayüz diyebilirim buna. E, bar grafikleriyle ölçüm aldığınız ekipmanın e, sağlığı hakkında size hızlı bir değerlendirme, bir algoritma çalıştırıyor kendi aldığı ölçümler üstünde. E, hızlı bir değerlendirme yapıp e, sorunun mekanik kökenli mi yoksa yağlama kökenli mi olduğu noktasında bilgi verip size aksiyon alma şansı tanıyor. Diğer ön plana çıkarabileceğimiz e, özellik hem tek eksenli hem de üç eksenli sensörlerimizle e, ölçümleri almak. E, çok ölçüm noktası olan fabrikalarda, işte rafineri gibi, e, taş toprak sektörü, maden sektörü gibi fabrikalarda e, ölçümü e, Hızlandırmak bizim için önemli. Çünkü o dataya ne kadar hızlı analiz yaparsam ekipman hakkındaki sağlık durumuna da o şekilde hızlıca karar verebilirim. Üç eksenli sensörlerle bu hızı büyük oranda arttırabiliyoruz. Aynı anda üç yönde alınan özellikler. Konuşmanız için de işte buffer özelliğinden bahsettiniz. Özellikle enerji santrallerinde çalışan türbin gibi kendi izleme sistemleri olan ekipmanlarda gene I M S yirmi bir kırk cihazımızı bağlayarak ekipman sağlığı ile ilgili dataları alabiliyoruz yerleşik sistemden. Bunun için de şu tarafta gördüğümüz bir bağlantı portunu kullanıyoruz. B N C kablo ve uçlarla sisteme bağlandığımız. Buradaki en büyük risk cihazımızdan çıkabilecek bir enerjinin karşı taraf tarafından darbe olarak algılanıp sistemi trip ettirme şansı var. İşte bu yüzden tek yönlü bir ölçüm almanız gerekiyor o sistemler üstünde. Sadece panodan cihazıma bir iletimin olması gerekiyor ki ben bir termik santrali trip ettirmeyeyim. Bu çok ciddi sıkıntılarda kendi eşlik edecektir daha sonrasında.
Tabii cihaz aynı zamanda ATEX ve Eksi on iki onaylı.
Evet.
Dolayısıyla riskli sahalarda da kullanılabiliyor. Bu sektörleri de kısaca dilerseniz örneklendirelim.
Tabii ki yani en çok e, cihazlarımızın kullanıldığı sektörlerde aslında burası. Rafineri, petrokimya, maden sektörü, işte kömür özellikle. Genelde taş madenlerinde çok sıkıntı olmuyor ama e, içeride grizu gazı gibi patlayıcı bir etmen varsa e, ATEX cihazlar e, ön plana çıkıyor. Hem sensöründen kablosuna kadar ve cihazına kadar ATEX sertifikasına sahip cihazlar. Bu anlamda da şu an Türkiye'de birçok rafineride, birçok petrokimya tesisinde ve taş toprak üstüne çalışan bütün sektörlerde bu cihazımız güvenle kullanılmaya devam ediyor.
Peki. E, cihaz tabii E M S e, Machinery Manager'la beraber geliyor, yazılımla beraber.
Hı hı.
E, kullanıcı dostu özelliklerinden bahsedebilir miyiz? Ne tür avantajlar sağlıyor e, bakım yetkilisine?
Şimdi ilk cihazla ilgili sorma, sorduğunuzda aslında söylemem gereken en önemli noktalardan biri cihazın dil altyapısı Türkçe olarak kullanabiliyoruz. Hem yazılımı, yani I M S Machinery Manager makine sağlığını izlediğimiz yazılım, hem de cihazımızın bütün menüleri Türkçe olarak bize gelebiliyor. Bir de güçlü bir yardım menüsü var bu cihazın. Şurada gördüğünüz soru işaretine basıp menüye tıkladığımda o menü içeriği, neye yaradığı ve nasıl kullanılacağı ile ilgili Türkçe açıklamalar geliyor. Sadece soru işaretine basacak ve işte balans kısmına tıkladığında balansın ne olduğu, nasıl başlayacağı, hangi adımlarla ilerleyeceği noktasında çok açıklayıcı ve kolay tanımlara sahip. Aynı şekilde yazılım da bu anlamda Türkçe altyapısına sahip.
Ee, yeni en son yazılım versiyonumuz altı otuz bir versiyon yazılım. Ee, bu biraz daha e, Endüstri dört sıfır formuna yaklaştırıldı. Ee, Emerson'da birçok firma gibi şu anda Endüstri dört sıfır ve dijital bölüme daha çok yatırım yapıyor. Ee, bu anlamda da birçok ürün portföyümüz gelişti. Ama e, portatif cihazlarda da e, yazılımı bu konuda güçlendirdik. Bir dashboard dediğimiz bir menü eklendi. E, işte yüz ekipmanlık bir fabrikayı ölçüyorsanız size yazılım e, kaç ekipman arızaya girdi, grafiksel olarak veriyor. Kaç ekipman uyarı sınırına girdi. Bunları e, dairesel grafiklerle, renkli grafiklerle size ön izleyerek hızlı bir e, bilgi veriyor. İşte ölçüme gittiniz, yüz ekipman, yüzde kaçını tamamladığınız, bunların raporlanması ve gene grafiksel göstergesiyle ölçümün ve ölçüm yapanın performansını takip edebileceğiniz e, kullanıcı dostu ve kolay kullanımlı birimlere sahip.
Uzaktan bağlantı konusunu da biraz e, dinleyelim sizden.
Evet. Şu an e, masada duran cihazımız e, tamamen full bir cihaz. Aslında her cihaz full ama yazılımla kısıtlı. Müşteriye bunu satarken bütün donanımın maddi yükünü yüklemek yerine o anki ihtiyacı neyse işte periyodik vibrasyon ölçümü almak ve yerinde balans işlemi yapabilmesi gerekiyorsa sadece o menüleri yüklüyoruz ve satışı o oranda yapıyoruz ve bu ekonomik maliyet anlamında da o şekilde düşük hale geliyor. Ama kullanıcının kendini geliştirmesiyle işte artık kök neden analizlerini yapmak istediğinde hiçbir değişiklik yapmadan sadece bir yazılım ve gerekiyorsa işte ek sensör vesaire o donanımları e, temin ederek aynı cihaz üstünden biz bunu upgrade edebiliyoruz. E, en önemli özelliklerinden biri de bu. Şu üst kısımda gördüğümüz e, Bluetooth ve wireless e, bağlantı kısmı. E, cihazımız uzaktan kontrol edilebilir bir cihaz. Bir bilgisayar üstünde data kablosuyla bağladığımızda cihazın bütün fonksiyonlarını bilgisayardan kontrol edip işlem yaptırabiliyorum. Aynı şekilde wireless özelliğine sahipse cihazın çok uzak bir noktada işte Ağrı'da, Elazığ'da bir maden fabrikasında balans yapılacak. Ben cihazın kendi bilgisayarımdan wireless'le bağlanıp oradaki sahadaki süpervizör arkadaşımı cihazı kontrol ederek, hatta biraz daha ileri gidip işte o Google'ın akıllı gözlüklerini de kullanırsak çok uzaktan güçlü bir süpervizörlük desteği sağlayabiliyorum. Kullanıcı olmasa bile bana sadece sensörleri yerleştirmesi yetiyor ve ben cihaza İzmit'ten kullanarak yapılması gereken bütün işlemleri yapabiliyorum. O datalar gene wireless bağlantı üstünden benim bilgisayarıma geliyor. Analizlerimi hızlıca yapıp Sonuç raporlarını müşterime çok hızlı bir şekilde ulaştırma şansına sahip oluyor.
Bu cihazı edindiler ama sonrasında tabii ki yedek parça veya işte bakım gibi talepleri olacaktır.
Hı hı. Tabii ki.
E, Maray Makina'nın bu konudaki hizmetleri nelerdir?
Maray Makina e, müşterilerini sıkıntıya sokmamak adına bu yükü üstleniyor. Ve temel ihtiyaç olacak işte sensördü, kabloydu gibi e, en kolay arızalanabilecek ya da işte belli bir çalışma ömründen sonra kalibrasyonu bozulduğunda sensörün değişmesi gerekiyor. E, bunları kendi stoğunda tutuyor. Ve müşterilerine hızlı bir şekilde kendi ofisinden, Türkiye'den e, bahsetmedik. Azerbaycan'da da bir ofisimiz var. O bölgeye de e, bu desteği anlattığımız şekliyle sunuyoruz. Hızlı bir şekilde müşterilerine ulaştırma e, potansiyeline sahip. Ve onlar adına bu yükü biz üstleniyoruz. Kendi stoklarımıza çekiyoruz ve hızlı bir şekilde müşterilerimize tedarik sağlayabiliyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Benim soracaklarım bu kadardır. Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Biz şu şiarı ön plana çıkarıyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki fabrikalaşma sürecinde her fabrika bir kaledir. Bizim de şiarımız bu. Her fabrika bir kaledir. Her fabrikadaki bütün varlıklar milli servettir. Bunları korumak, daha verimli bir şekilde üretimlerini sağlamak, daha çok üretmek hem küresel rekabet koşullarında ülkemizi güçlendirmek adına kestirimci bakım sistemlerinin yaygınlaşması, hem hizmet hem cihaz anlamında firmalarda yerleşmesi noktasında elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bu anlamda da bizler elimizden gelen bütün çaba ve gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için ve konukseverleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Maray Makina'dan Yavuz Tütünoğlu ile beraber Emerson'un C S I diye tanıdığınız belki de daha önceden E M S iki bin yüz kırk cihazını inceledik. Onun detaylarını ve avantajlarını konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.